Fakültesi 2023 mezuniyet törenine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, üniversitemizin tanıtım filmi, açılış konuşması, rektör yardımcımızın konuşması ve fakülte 1, 2 ve 3'üncülerine plaketlerinin takdimi, fakülte birincisinin konuşması, fakülte öğrencilerine diplomalarının takdimi ve kapanış. Kıymetli konuklarımız, sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşu ve İstiklal Marşı okunmasına
Bu anlamlı günde bizlere katıldığınız ve sevincimize ortak olduğunuz için şahsım ve fakültem adına herkese teşekkür ediyorum. Törenimize hoş geldiniz. Sizlere öncelikle şu anda aramızda olamayan, bir yurt dışı görevi nedeniyle aramızda olamayan Sayın Dekanımız Sema Küçük Kolbaşı'nın selamlarını iletmek isterim. Konuşmama bu şekilde başlamak istiyorum. Üniversitemizin ilk fakültelerinden olan ve 1976 yılında eğitim öğretim faaliyetlerine başlayan fakültemiz şu anda 8 aktif bölüm ile bu faaliyetlerini devam ettirmekte. Yaklaşık 300'ü bu sene olmak üzere günümüze kadar 12.000'in üzerinde mezun vermiştir. Bu sebepten dolayı gururluyuz ve onurluyuz. Kıymetli veliler, gençleri bize emanet etmiştiniz. Onlara elimizden geldiği kadar faydalı olmaya, alanlarında bilgi ve beceri kazandırmaya çalıştık. Sizler de çok büyük özveri ve fedakarlık göstererek çocuklarınızın bugünlere gelmesi için elinizden geleni yaptınız. Bugün aramızda olarak da çocuklarınıza vermiş olduğunuz desteği bir kez daha kanıtladınız.
Ve bugün sizler için de haklı bir gurur günüdür. Sizleri yürekten tebrik ediyorum. Değerli öğretim elemanlarımız, bu önemli günün en önemli mimarları olarak 4 yıl boyunca öğrencilerimize büyük bir gayretle ilgilendiniz ve alanlarında kendilerini geliştirmelerine büyük katkılar sundunuz. Ve mezuniyetleri sonrasında da her türlü desteği devam ettireceğinize güvenim tamdır. Sizlere de öğrencilerimiz ve velileri adına şükranlarımı sunuyorum. Tabii ki fakültemizin bu görünen yüzünün arkasında bir de görünmeyen kahramanları var. Onlar bu okulun özveriyle çalışan idari personeli ve yardımcı elemanlarıdır. Onların vermiş oldukları emekler çok değerlidir ve göz ardı edilemez. Bu görünmeyen kahramanlara da şahsım ve sizlerin adına teşekkürlerimi sunuyorum. Ve nihayet siz sevgili öğrenciler. Öncelikle hepinizi mezuniyetiniz dolayısıyla kalpten tebrik ediyorum. Öğrencilik hayatınız boyunca gösterdiğiniz azim bugün bu heyecan verici noktaya ulaşmanızı sağladı. Sizler bu fakülteden mezun olarak birçok zorluğun üstesinden geldiniz, bilimsel ve akademik başarılarınızla kendinizi kanıtladınız. Yıllardır devam ettiğiniz eğitim hayatınızın zorlu bir sürecini daha başarıyla tamamladınız. Gerek pandemi, gerekse de ülkemizi derinden sarsan 6 Şubat deprem felaketi nedeniyle üniversite eğitiminizin büyük bir kısmını okulunuz, arkadaşlarınız ve hocalarınızdan ayrı geçirdiniz. Umarım ki bugün burada oluşunuz bu olumsuzlukları bir nebze de olsa unutturarak sizlere hoş bir anı bırakır. Şimdi kendinizi keşfedeceğiniz çeşitli fırsatlarla dolu yeni bir yolculuğa başlıyorsunuz. Bu yeni yolculukta elde ettiğiniz bilgi ve deneyimlerin yanı sıra ahlaki değerlerinizi ve insani erdemlerinizi de unutmayın. Toplumunuz için sorumluluk taşıyan bireyler olarak adalet, dürüstlük, saygı ve özveri gibi değerleri her zaman ön planda tutun. Sizlerin başarısında büyük bir rol oynayan aileleriniz ve öğretim üyelerimiz sizlere rehberlik ederek, sizi teşvik ederek ve her zaman yanınızda olduğunu hissettirerek sizleri mezuniyetinize ulaştırdılar. Onlara minnettarlığınızı göstermekten asla vazgeçmeyin. Sevgili gençler, mezuniyetinizin ardından birçok zorlukla karşılaşabilirsiniz. Ancak inancınızı ve gücünüzü hiçbir zaman kaybetmeyin. Yolunuz boyunca hedeflerinizi belirleyin ve azimle çalışın. Kendinize olan güveninizi hiçbir zaman yitirmeyin.
Çünkü sizlerin bu dünyaya getireceği yeniliklerin sınırı yoktur. Cumhuriyetimizin yeni yüzyılının en taze mezunları olarak hepinizin gelecekteki başarılarını dört gözle bekliyoruz. Biz her zaman yanınızdayız. Allah'a emanet olun. Saygılarımla.
Konuşmaları için Sayın Dekan Vekilimize teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak ve fakülte 1, 2 ve 3.'lerine ödüllerini vermek üzere Sayın Rektör Vekilimiz Profesör Doktor Emrullah Eken'i kürsüye davet ediyorum.
Bunu ayrı alıyorum değil mi? Aynı kayıt olmasın.
Fen Fakültemizin düzenlediği mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz, ayağınıza sağlık. Konuşmama başlamadan önce Sayın Rektörümüzün selam, sevgi ve muhabbetlerini bildirmek istiyorum sizlere. Kendisi şu anda yurt dışında olduğundan dolayı katılamıyor. Özellikle genç mezunlarımıza bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyor. Sevgili gençler, zorlu bir mücadeleden sonra elinize bir altın anahtar verildi. Diploma verilecek biraz sonra. Bu altın anahtarla açamayacağınız kapı olmayacak Allah'ın izniyle. Bu kapıların açacak bu kapıların size ve ailenize mutluluklar getirmesini diliyorum. Tabii sizler köklü bir üniversiteden mezun oldunuz arkadaşlar. 1975'te kuruldu. Biraz önce Sayın Dekan Vekilimiz söyledi. 1976'da eğitim öğretimle başladı. O zamandan bu zamana kuruluşundan beri 48 yıl geçti. Fen Fakültesi eğitimi ise 47 yıl. 47 yıllık bir geçmişe sahip köklü bir üniversitenin, köklü bir fakültenin mezunusunuz arkadaşlar. Tabii böyle köklü bir fakültenin elbette ki çok değerli, kendisini ulusal ve uluslararası düzeyde ispat etmiş, ulusal ve uluslararası projelerde yer almış, on binlerce öğrenci yetiştirmiş, öğretim üyeleri tarafından yetiştirildiniz arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Sizleri mesleğe kazandıran başta bu hocalarıma teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum ve onlara bir alkış rica ediyorum. Tabii bu zamana kadar sizlere, bizlere katkı sağlayan burada bulunan hocalarımla birlikte emekli olmuş hocalarımı da burada saygıyla anıyorum. Rahmeti Rahman'a kavuşan hocalarımızı da rahmetle anıyorum.
Tabii Selçuk Üniversitemiz bu 48 yıl içerisinde çok önemli aşamalar, gelişmeler kaydetti. Buradan tabii daha önce bu gelişime katkı sağlayan hocalarımıza ve yönetimlere de teşekkür ediyorum. Ancak tabii şunu da söylemeden geçemiyorum. Özellikle son yıllarda üniversitemiz destansı bir başarı silsilesine imza attı. Belki medyadan takip etmişsinizdir. 2-3 gün önce Sayın Rektörümüz, Sayın YÖK Başkanımızdan bir ödül aldı. Neydi bu ödül? Bu ödül Engelsiz Üniversite Ödülü. Yani bizim üniversitemize gelen her öğrenciye engelli olsun, normal sağlıklı olsun eşit şartlarda eğitim olanağı sunduk. Ve bunun karşılığı olarak da arkadaşlar bir ödül aldık. Neydi bu arkadaşlar? Türkiye üniversiteleri içerisinde engelli öğrencilere, dezavantajlı öğrencilerin dezavantajlarını ve engellerini kaldırma noktasında Türkiye üniversiteleri içerisinde Selçuk Üniversitesi 37 ödül alarak birinci oldu arkadaşlar. İşte sizler böyle bir üniversiteden mezun oldunuz. Bu 37 bayrak ödülüne Fen Fakültemizden her üç alanda da, yani hem eğitime erişim alanında, hem mekansal erişim, hem de sosyokültürel erişim alanında engelleri kaldıran 3 ödülün, bu 37 ödülün 3'ü de Fen Fakültesi'ne ait. Teşekkür ediyorum hepinize. Başta yönetim olmak üzere burada bulunan bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. Bu ödül onların. Onların katkısıyla, onların sayesiyle bu ödülleri aldık arkadaşlar. Evet, bunun haklı gururunu yaşayınız arkadaşlar. Ve tabii sadece bu değil arkadaşlar. Kısa adı D olan, uzun adı Times Higher Education olan uluslararası akredite bir derecelendirme kuruluşu var. Bu kuruluş dünya çapında üniversiteleri değerlendiriyor. Ülkemizde de hemen hemen bütün üniversiteler çok azı hariç bu derecelendirmeye girmiş durumda. Yine bu sene arkadaşlar aldığımız veriler ve derece şu arkadaşlar, onu da ifade edeyim. Bu bahsettiğimiz kuruluş, D kuruluşu eğitim noktasında eğitimle ilgili verilerde, burası çok önemli arkadaşlar, Selçuk Üniversitesi'ni ikinci olarak ilan etmiştir. Burada en büyük, en büyük, en büyük katkı elbette ki Fen Fakültesi'dir. Diğer fakültelerimizde katkı ama en büyük Fen Fakültesi'dir. Çünkü Fen Fakültemizdeki öğretim elemanlarımız, biraz önce bahsettim tekrar olacak ama gerçekten araştırma alanında, atıf alanında yapılan projelerin kalitesi noktasında gerçekten Türkiye'de rahatlıkla ilk beşe girecek düzeyde. Bunu da zaten veriler ortaya koyuyor.
Yamuk gibi geldi.
İnşallah bu gelişmeler devam edecek. Kısaca arkadaşlar bu mesleği elde etmenizde böyle hocalar size katkı sağlar. Tabii bunlar görünen kahramanlar ama diğer taraftan arkadaşlar, diğer taraftan tabii sizler buraya geldiniz, eğitim gördünüz. Her ne kadar pandemi de olsa da bir şekilde gerek devletimiz gerekse anneniz, babanız, aileniz size bir masraf yaptı. Anneleriniz, babalarınız arkadaşlar belki kafasındaki hayal ettiği evi alamadı, arabayı alamadı ya da hayalindeki eşyayı alamadı ama sizlerin eğitim noktasında dişinden tırnağından artırarak sizlerin eğitimine para harcadı. Ve bu arada sizler eğitim görürken, sınavlara girerken anne ve babalarınızın her zaman dualarındaydınız. O nedenle arkadaşlar buradan annelerinizin, babalarınızın ellerini öpüyorum, onları saygıyla selamlıyorum. Bir de onlara alkış rica ediyorum. İyi ki varsınız.